Arkadaşlar bir güncelleme yapalım. Epeydir uzun kullanım testiyle ilgili bir video çekeyim istiyordum. Son tahlilde toplam kilometremiz bin iki yüz doksan üç oldu. Batarya performansı ne durumda derseniz, bugün yaptığım yirmi beş kilometre çarşıya git gel. Veriler bunlar. doksan dakika sürüş yapmışım. Batarya iki çubuk eksilmiş. Ama yarıdan fazla eksilmiş diyebiliriz. Yani bu otuz otuz beş kilometre kadar beni götürür bu batarya. Tam doluydu bu arada. Bataryamızın burada şarj göstergesi yeşil yanıyor. Ama bu şarj göstergesi bence hiçbir işe yaramıyor. Bitmek üzereyken de yeşil yanıyor. Hiç turuncuya kırmızıya döndüğünü iyice bitik hale gelmeden görmedim. <clears throat> Arka bagaj lastiğim düştü. Şimdi beğenmediğim durumlardan birisi, ben öğrencilere pek hayır diyemediğim için birkaç kez kullanan öğrencim bunu düşürdü. Bisiklet düştükten sonra hangi problemler oldu? Hem düştü hem de iki kişi binmiş hıyarlar, affedersiniz. Şimdi şöyle bir problem oluştu. Görülüyor mu? Akordu bozuldu tekerin. Benim akort makinem var. Zıplamayı görüyorsunuz. Zaten ondan sonra biraz performansı da düştü bataryanın. Akort aletim var benim. Ama bunu söküp, bunu sökmek için, yani tekeri göbekten sökmek için taşı vitesi de yerinden çıkarmam gerekiyor. Yoksa e, tekeri sökemiyorum. Tekeri bir kere ben aldığım gün söktüm. İçine patlak önleyici şerit yapıştırdım. Yalnız o patlak önleyici şeridi tam uç uca denk getiremediğim için bir lastik ezilmiş. Bir de iç lastiğin ezilme sebebi bir ihtimalle ben biraz düşük basınçla kullanıyorum. O yüzden ezilmiş de olabilir. <clears throat> O yüzden bir patlak oluştu. Onun için ne aldım? Bundan aldım. Bundan aldım ama daha uygulamadım. İç lastikleri. Şu an yapacağım iş iç lastikleri değişmek. Bir. O patlak önleyici şeridi, içindeki mavi şeridi söküp yeni iç lastiğin içine bundan sıkacağım. O şekilde kullanacağım. E, lastiği de sökmüşken akordunu da yapıp takacağım. Ha, bir problem de ne oldu? Gaz kolumuz buradan çatlamış. Şurası nasıl görünmüyor herhalde de. Evet, şöyle bir hafif bir çatlak oluşmuş. Bak şöyle çekiyorum, bırakıyorum, bırakıyorum şöyle. Bir problemde ne oluyor? Yine o düşmelerden kaynaklıdır. Fren sensörü bazen çalışmıyor.
Normalde şu an gidiyor. Şu an gitmiyor. Bazen ön fren sensörü çalışmıyor. Ön fren sensörü çalışmayınca nasıl problem oluyor? Şimdi buradan vitesi dururken biz ne yaparız? Küçük vitese geçiririz. Yani sekizinci viteste ise yedide ise hızlıyken yavaşladığın zaman küçük vitese geçirmek isterim dur-, duracağım zaman. O yüzden sağ elimle vites atarken arka frene basamıyorum. Sol elimle bunu yavaşlatırken hafif hafif de pedal çevirip birer birer vites düşürürüm. O pedal çevirince de eğer burası yüksek hızlardaysa, ki muhtemelen öyle oluyor, o zaman birden seni öne doğru fırlatıyor. Evet, elektrikli bisikletin <clears throat> böyle bir durumu da var. Pedalı çevirdiğin zaman şura yüksek hızlardaysa, bu arada ben bunu dokuza kadar çıkardım ekran ayarlarından. dokuz kademe yaptım yani. Maksimum hızı değiştirmedim. Yine yirmi beş. yirmi sekizde falan kesiyor. Ee, ne diyordum? Bu yüksek hızlara ayarlıysa pedalı çevirdiğin anda mesela yedideyken kaç diyelim? yirmiye, yirmi kilometre saate kadar çıkarıyor. Sen diyelim ki o an beş, altı, yedi kilometre saatle gidiyorsun. Pedalı çevirince son hız seni yirmiye çıkarmaya çalışıyor. O zaman da bir elin mesela bırakmış durumdaysan bir elini, dengem biraz bozuluyor. <clears throat> Aynalarımız. Bu ayna nasıl? Çabuk şunun sıkma ayarı yok. Şu, şu ayarın sıkması yok. O yüzden kalitesizliği sadece o, o yönden sorun oluyor. Bunu açıyorum, içine bir şeyler sıkıştırıyorum. Bak şurası iyice gevşemiş. Yolda giderken bunlar gevşiyor. O iyi değil. Almışken bilmiyorum Zefal'inkini mi alsaydık. Biraz şöyle dar onunki. Biraz daha küçük ama gerçekten kaliteli. Sadece telefon tutucu aldım buraya. Ee, benim telefonum da darbelere dayanıklı olduğu için buranın zıplamasını bilmiyorum. <clears throat> Sorun, sorun olmayabilir bende ama normal telefonlarda burası böyle sürekli vurduğu için problem olabilir. Kaskım önceki bisikletimden vardı zaten. Bu arada önceki bisikletimi göstereyim. Diğer bisikletim de bu. Orta havalı süspansiyon. Yaklaşık yüz P S I, yüz on P S I hava var burada. Beldeyama fabrikası kapandı tabii ki, şu an artık yok. Hillvalley modeli. Başka da görmedim Türkiye'de olsun. Diğer internette araştırdığım halde göremedim hiç. Amortisörler böyle downhill tarzı yüksek amortisör iniş, iniş bisikleti. Bu da sekiz vites arka.
Bunu artık çok kullanmıyorum. Bakım istiyor. Vites, fren bakımlarını istiyor. Ona da zaman ayıramıyorum. <clears throat> Aynalarımız boynuz tip. Çok güzel. Hem boyun, hem bisikletime yakışıyor. Renk olarak şöyle tık diye böyle tutup güzel kullanışlı idi. Artık kullanmıyorum bisikletimi. Durum böyle. Şimdi bunu süspansiyonu iyi olan bu bisikleti kullana geldiğim için yıllar boyunca iki bin dokuzdan iki bin yirmi ikiye kadar bunu kullandım. Ancak bu süspansiyonu yok. Bence bu bir eksiklik bisiklette. Tabii süspansiyon devreye girdiği zaman bisiklet ağırlaşacak. Ağırlığı göze alırsanız R K S'nin çift süspansiyonlu ve kalın tekerli. Kalın olmasını da ben sevmiyorum aslında da. İlla süspansiyon istiyorsanız o var. R K S'nin neydi? R D sekiz, R D beş modelleri var. Ama yakından görüp incelemedim. Bunun daha önce de söylemiştim önceki videoda. Buranın sekiz vites, e, olması, arkanın sekiz dişli olması çok büyük avantaj. Birinci hem büyük normalden, sekizinci de normalden küçük. Şu açık renkli dişli de göstereyim bak. Aynı bu şekilde. Sekizinci de iyice küçük. Birinci iyice büyük. Mega Range, Mega Drive diye geçiyor. <clears throat> Birkaç soru gelmişti YouTube'dan. Onları gördüm. Epeydir de bakmıyordum. Memnuniyetim bu şekilde. Yani batarya performansı hala iyi. Ben bin üç yüz kilometre yapmışım bugüne kadar aldığımdan beri. Sırf bugün yirmi beş kilometreyi geçmiş. Maksimum otuz beş, ortalama on yedi kilometre. doksan dakikada sürüş yapmışım. Durum böyle. Bir de bu çantayı Decathlon'dan aldım. Aslında ben arkada bagaj istiyorum da sepetli bir şey doğru düzgün bulamadım. Yukarı doğru böyle yükseltip gideceğim şekilde. Ama bunu da şöyle kolayca takıyorsunuz. Şöyle. Böyle taktığınız zaman şuradan da sabitleyebilirsiniz cırtıyla. Şöyle çekiyoruz.
Böyle bir çanta. Kaç litre yazıyordu? on litre mi yazıyordu ne? Tabi oturduğun zaman diz değiyor mu? Direksiyonu sağ sol yaptığın zaman gidonu nispeten, yani eğer uzun boyluysanız diziniz değebilir. Eh, yani küçük bisikletlerde kesin değer. Bu biraz daha orta boy, biraz büyük diyebilirim. Bu da e işte. Decathlon'dan aldığım gidon çantası. Madem açtık bir yenilik daha göstereyim. Nanananam. Bunu ben daha önce internette zaten yıllar önce de görmüştüm. Kullanışlı olacağını da düşünüyordum. Römork. Biraz da böyle çekici tır merakımdan dolayı yük taşıma eğlencesi de oluyor benim için. Böyle içine de bir karton serdim. Çarşını, pazarını her türlü alıp götürür. Gayet eğlenceli. Hem de dikkat çekici. Bunun arkada bir bayrak direği vardı. Onun ucunu sanırım kediler götürmüş, bayrağını direğe duruyor. Bakalım bayrağının <clears throat> yedek parça olarak temin edeceğiz firmadan. Bu İzmir'deki bir firma Mamut diye. Mamut Trailers. Taşıyıcı. Bununla ilgili manevrayı nasıl yapıyor diye merak eden olabilir. Şöyle çevirelim mesela bisikletimizi. Bakın çevirdik. İşte şuradaki dirsek oynadığı için şurası hareketli. Bu açıdan çekeyim. İşte şurası. Bu her türlü sağa sola doksan derece dönebiliyor. Kargo taşımacılığı için de gerçekten tavsiye ederim. Ben çok hoşuma gidiyor. Teknik özelliklerde Mamut Trailers'dan bakabilirsiniz. Son gelişmeler böyle. Yine soracağınız bir şey varsa bana ulaşabilirsiniz. Hemen hemen bir yıl oldu bunu alalı. İşte şu arka tekerin böyle telli olanı değil de alaşım, alüminyum, daha kalın olan motosiklet tarzı jantlar var. Ya onlarla ilgili bilmiyorum nasıldır. Acaba onlar mı daha sağlam olurdu? Ön tekerde sorun yok ama arkada bu bombeleşme nedeniyle sıkıntı yaşadım. Yani şu, şu bisiklette olsa bu yaparım ama onu sökmek biraz zoruma gidiyor. Eriniyorum.
Ama şimdi yaz geldi, mecburen bir ele alacağız. Bakalım eksiğine gediğine bakacağız.